Bir parti organize edeceğiz ve Simoş'un gönlünü alacağız. Böylece hem bizimle barışacak hem de Hakan'la arayı düzeltmiş olacak. Bunların yarın evlilik yıl dönümü değil mi?
Evet.
Sürpriz bir parti organizasyonuyla işi bağlıyoruz.
Ay çok güzel düşünmüşsün. Simoş zaten bayılır böyle şeylere. Bence mekana girer girmez böyle boynumuzu atlayacak, ağlamaya başlayacak. Ay çok güzel olacak. Çok sevindim. Ee, o zaman hemen mekan bulalım çünkü yarına kadar fazla zamanımız kalmadı.
Evet, işte vaktimiz olmadığı için ben de bir mekan sahibi arkadaşım vardı. Onu aradım dedim. Böyle onlar da sağ olsunlar çok ilgilendiler. Sen de birazdan görüşmeye gidiyorsun mekana.
E, bebişim iyi de ben niye konuşuyorum anlamadım ki.
Çünkü benim sabahtan üç tane hastam var. Sen de öğlene kadar boşsun. Yani işin ayarlaması benden, angaryası senden diyelim.
Kıza bak ya, organizatör gibi her şeyi ayarlamış. Tamam, neresi peki burası biliyor muyum ben mekanı?
Biliyorsun ya. Ya.
Neresi?
Filiya.
Ay Başak, Filya mı?
Kız önüne bak, çarpacaksın arabayı.
Ah Başak, ah Başak.
Şimdi bizim çok vaktimiz yoktu. E mekanın sahibinde tanıdık olması gerekiyordu. Ben de sonuçta mekanın sahibiyle çıkıyor gibi bir şeyim ya. Ne yapsaydım, başka mekan mı baksaydım?
Başak ben oradan uzaklaşmak istiyorum diyorum. Sinan'ı görmek istemiyorum diyorum. Sen kalkmış bana Filya diyorsun.
Geç de kalıyorsun. Bülent kahvaltıda konuşuruz demişti. Hem sen zaten Ceyda ile Sinan'ın işini bağlamak istemiyor muydun? Al sana fırsat.
Portakal çiçeği.
O ne be?
Ya Sinan bana şiir yazmış. Dün de tatlılarla beraber getirmiş.
Güzel miydi?
Ya Başak ben kaçmaya çalıştıkça sanki daha çok içine giriyorum. Biz zaten niye düştük ki bu karmanın peşine? Ya keşke tek yaşadığım acı Tolga'nın düğün günü beni terk etmesi olsaydı. İnan bu daha kötüymüş. Ben hayatımda ilk defa aşık olmaktan korkuyorum Başak. Mücadele ediyorum. Olmamak için uğraşıyorum. Ama daha da kötüsü başkasını sevsin diye bekliyorum.
Hmm, o zaman gitme. İstemiyorsan gitme, boş ver. Başka bir organizasyonla hallederiz. Ne bileyim, yemek yeriz ha?
Gideceğim.
Sağ olun çocuklar.
Vallahi bunlar Bülent'in işi aslında ama... Ya sen olmasa nasıl grup yemeği alacağız bilmiyorum.
Bir dakika. Bu seferki Başak sayesinde geldi.
Haklısın. Bu seferkinden benim de haberim yoktu.
Sen sanki bu işten pek memnun değilsin gibi ha?
Yani hani bana kalsa ve biraz daha vaktim olsa daha farklı, müzikli bir yer tercih edebilirdim.
Ha, müzik hiç problem değil ya. Hallederiz onu, sıkıntı yok.
Ama sorun müzik değil sanki. Pelin Hanım artık buradan pek hoşlanmıyor gibi. Hı? Ne dersin Pelin?
Ee, yani çok gelip gidince öyle oluyor demek ki.
O zaman artık iş konuşalım. Ha? Ya da şöyle yapalım. Siz bu işi ikiniz baş başa konuşun. Çünkü siz o zaman daha böyle şey oluyorsunuz. Böyle tatlı tatlı. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ee, o zaman e, ben sana Sima ile Hakan'ın sevdiği yemekleri söyleyeyim. Sen ona göre bir menü hazırla istersen.
Altın kalbi yedin mi?
Ee, anlamadım.
Dün sana getirdiğim tatlıyı diyorum. Yedin mi?
Yok, yemedim.
Peki paketini de mi açmadın?
Yo.
Güzel. O zaman işimize dönelim. Neydi yemekler?
Günaydın.
Aa Ceyda günaydın.
Günaydın.
Akşam davet varmış ama niyeyse en son benim haberim oluyor.
Ya sorma. Ee, bu dün akşam belli olan bir organizasyon.
Ha.
E, İstersen sen hiç oturma, biz bunu Pelin'le halledelim. Sen daha farklı işlere bak, olur mu?
Tabii. Yani sen öyle istiyorsan.
Ya şöyle işin yemek kısmını seninle hallederiz. Yalnız bu tür davetlerde hani farklı ayrıntılar oluyor. Belki bir kadın gözü iyi olabilir. Değil mi? Otursana.
Misafir daima haklıdır. Öyle diyorsan öyle.
Ee, tamam o zaman siz bize onların düğünündeki pastanın fotoğrafını atıyorsunuz. Biz de aynısını yapıyoruz. Ay, gerçi bunu şefimiz daha iyi bilir. Yetişir mi?
Bir günde o kadar büyük bir pasta zor. Hakan'la Sima için minyatür bir pasta düşündüm. Yani geri kalan misafirler için de başka tatlı.
Olur.
Olur.
Pelin'e inat yapıyor sanki biz anlamıyoruz. Hayır şurada iki dakika bir baş başa kalacaklar şefle. Hemen o bir iş bahanesi.
Aman. Ceyda Hanım bilmiyor musun? Şimdi evlenme de teklif etti. Bak.
Ben bu oyunu bozarım.
Dur, ne yapıyorsun?
Şefim, eğer müsaadeniz olursa Ceyda Hanım bir iki dakikalığına içeri gelse.
Tabii.
Cansu çalışıyoruz, görmüyor musun?
Görüyorum ama çok önemli bir şey var.
Tamam, gizlimiz saklımız yok. Burada söyle.
Zaten gizli saklı bir şey değil. Göstermem gereken çok önemli bir şey var içeride.
Peki. Pardon.
Ee, bitirdik sayılır.
Ne yapmaya çalışıyorsun Pelin?
Anlamadım.
Ne üzdü seni söyler misin?
Yok bir şey. Ne olabilir ki?
Sen Ceyda'yı günahın kadar sevmezsin. Bu yaptığın neydi şimdi?
Ya canım iş yapıyoruz yani bir şey yok.
Pelin, seni bu dünyada en iyi tanıyan insanlardan biriyim ben biliyorsun. Sevindiğinde nasıl güldüğünü, gerginken iki elini uslu çocuk gibi dizlerinin üzerine nasıl koyduğunu benden başka kim bilebilir?
<laughs> Ya yok öyle bir şey.
Yapma Pelin. Her şey bu kadar güzel giderken ne oldu söyler misin?
Ya iş nasılsa bitti sayılır. Ceyda da biliyor yani Ceyda ile halledersiniz gerisini. Görüşürüz.
Neredeler?
Vallahi önce Pelin Hanım gitti. Şef de arkasından gitti sanırım.
Tamam.
Pelin!
Söylenecek ne varsa söyledim.
Sen bir şeye üzülmüşsün. İki gün önce böyle değildin sen. Ne oldu söyler misin?
Gayet iyiyim. Yani olması gerektiği gibi davranıyorum.
Ceyda'nın bana evlenme teklif etmesi olamaz. Bu konu hakkında ne düşündüğümü ve ne cevap vereceğimi biliyorsun. Başka bir şey var.
Sinan yok bir şey anlamıyor musun? Bırak gideyim.
Annem. Annemle konuştun değil mi?
Hayır ya. Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Geldi değil mi yanına? Oğlumla bir daha görüşmeyeceksin dedi. Şaşırmam. Yapar çünkü böyle bir şey biliyorum.
Gelmedi.
Söylemeyeceksin yani. Güzel. Ben nasıl olsa bulurum neye üzüldüğünü ve benden neden kaçtığını.
Sinan benim bir şey yaptığım yok. Olması gereken bu.
Hayır değil. Olması gereken bu değil. Her şey çok iyi gidiyordu Pelin. Bir şeyleri düzeltmeye başlamıştık biz biliyorsun. Film izlediğimiz akşamın üzerinden ne kadar vakit geçti ki şurada. Gözlerinin içi gülüyordu Pelin. Bu akşam sinemaya gidiyoruz.
Ne?
Evet, doğru duydun. Seni sinemaya davet ediyorum.
Böyle bir şey olmayacak.
Güzel. O zaman evine gelirim. Sen, ben ve baban beraber otururuz. Nasıl? Sen karar ver.
Tamam. Geliyorum sinemaya.
Güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.